Hibe Teşvik Extra video serimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Merhaba Şule, bize bugün nelerden bahsedeceksin?
Herkese merhaba. Bugün bin dokuz yüz ellili yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuş Silikon Vadisi ile ortaya çıkan üniversite ve sanayi işbirliğini en güzel biçimde yansıtan teknoparklardan bahsedeceğiz.
Teknopark nedir?
Şimdi buradaki araştırma merkezi, e, üniversite, sanayiciler, e, piyasalar ve girişimciler arasında kurulan iş ortaklıklarını yaygınlaştırmak, teknoloji ve bilgi yayılımını arttırmak için Ar-Ge kültürüne dayalı katma değeri yüksek ürün ve hizmetler için e, kurulmuş olan merkezlerdir.
Teknopark firmalar için ne ifade ediyor?
Öncelikle Teknopark'ta yer alan firmalar teknolojik ve inovatif çalışmalara öncülük etmektedir. Teknoparkların amacı ise işletmelerin rekabet düzeylerini ve gelişimlerini arttırarak onlara destek olmaktır aslında. Ülke ekonomisi açısından bakıldığında da istihdam alanları yaratarak bütçeye katkı sağlıyor ve yeni teknolojilerin kullanılmasını da arttırıyor.
Peki Teknopark'ta yer alan firmalara sağlanan muafiyetler nelerdir?
Ben bunu hemen bir tablo olarak yansıtmak istiyorum aslında. Şimdi bu tabloda Teknopark e, muafiyetlerini göreceğiz. Bunlar nedir diye bir bakalım. E, gelir ve kurumlar vergisi stopajı teşviki, e, personel ücret vergileri stopajı teşviki, katma değer vergisi muafiyeti ve sigorta prim teşviki şeklinde görebiliriz buradaki muafiyetleri.
Türkiye'de kaç tane teknopark var?
Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir verilerine göre şu an Teknopark sayısı seksen dokuza e, ulaşmış durumda. Bunlardan yetmiş üç tanesi aktif olarak e, faaliyetlerini sürdürmekte, on altı tanesinin de altyapı çalışmaları devam ediyor. Burada şunu belirtmek istiyorum. Teknoparklarda aktif olarak Ar-Ge faaliyetlerini sürdüren firmaların sayısı yedi bin iki yüz yirmi altı ve de bu firmalarda yetmiş dört bin yedi yüz seksen sekiz personel e, istihdamı sağlanmakta. Bunun yanında teknoparklarda yer alan ve Ar-Ge faaliyetlerini e, sürdüren firmaların toplamda on bir bin sekiz yüz seksen yedi tane projesi mevcuttur.
Teknopark'ta yer alan firmaların sektörel dağılımı nasıl oluyor?
Ben bunu da hemen bir grafikte göstermek istiyorum aslında. Burada ilk beş sektörü oranlarıyla yansıtmak istiyorum. Teknopark'ta yer alan ilk beş sektöre bakalım birlikte. En başta bilgisayar programlama faaliyetlerini görüyoruz yüzde kırk altı oranla. Sonrasında doğa bilimler ve tek, mühendislikle ilgili diğer araştırma ve deneysel geliştirme faaliyetlerini görüyoruz. Onun ardından biyoteknoloji ile ilgili araştırma ve deneysel geliştirme faaliyetleri, sonrasında bilgisayar danışmanlık faaliyetleri ve sanayi ve imalat projelerine yönelik mühendislik ve danışmanlık faaliyetlerini görüyoruz. E, grafikte aslında Teknopark'taki ilk beş sektörü gördük. Diğer kısımda ise E, farklı sektörler yer alabilmekte.
Peki Teknopark'ta yer almak için ne yapılması gerekmekte?
Öncelikle bir projenizin olması gerekiyor Teknopark'ta yer almak için. Sonrasında ilgili Teknopark'ın web portalından başvuru gerçekleştiriliyor. Sonrasında proje değerlendirme komisyonu toplanıyor ve projenizin kabul edilip ya da reddedileceğine karar veriyor. Eğer projeniz kabul edilirse kira süreciniz başlıyor Teknopark'la. Ek olarak da bu süreçte firma kendi şirketini Teknopark'a taşıyabilir, bir şube açılışı yapabilir ya da yeniden bir şirket kurabilir. Bu tamamen firmanın kendi tercihinde olan bir durum.
ARGE ve tasarım faaliyetinde bulunan bir firma aynı projeyle başka teknoparka geçebilir mi?
Geçebilir ama burada şöyle bir şart var. Yeni geçeceği Teknopark'taki proje değerlendirme komisyonunun aynı projeyi tekrar kabul etmesi gerekebilir. Yani buradaki risk şu, Teknopark değiştirirken projeniz red olabilir ama kaldığı yerden devam edebilir, kabul edebilir. Bunların hepsi ihtimal dahilinde olan süreçler.
Yabancı şirketler Türkiye'deki ilk şirketini teknopark bölgesinde kurabiliyor mu? Yoksa önce dışarıda bir Türk şirketi kurup sonra mı başvuru gerçekleşiyor?
E, yabancı şirketler ilk e, şirketlerini Teknopark'ta kurabilirler. Yani ayrıca dışarıda bir şirket kurulup Teknopark'a başvuru yapmalarına gerek yoktur.
Yabancı dilde proje başvurusu kabul ediyor muyuz? Yoksa sadece Türkçe projeyle mi başvuru gerçekleşiyor?
E, yabancı dilde başvurular kabul ediliyor aslında projenin yazım diliyle ilgili. Fakat sonrasında Teknopark portalı ve bakanlık portalına projeyi aktarırken Türkçe'ye çevrilmesi gerekiyor. Onun dışında yabancı dilde yazılan projelerin e, kabul edilmemesi e, gibi bir durum söz konusu değil.
Videomuzun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Aktardığım bilgiler için teşekkürler. Senin son olarak eklemek istediğin bir şey var mıdır?
Ben teşekkür ederim. Daha ayrıntılı bilgilere ulaşmak için soru, görüş ve önerileriniz için info at ikaros and partners nokta com adresinden bizlere ulaşın. Herkese keyifli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.